Ekranların son zamanlarda en sevilen dizisi Hudutsuz Sevda'nın bir bölümü daha geride kaldı. Dizinin müzikleri, oyunculukları ve senaryosuyla Efsaneler kitabına adını yazacağını söyleyebiliriz. Dizi öyle bir dizi ki aniden büyük kayıplar verebiliyor. Dostlar düşman, düşmanlar dost olabiliyor. Fikret Leto ve Halil İbrahim Karasu'nun düşmanlığı ne olacak? Rızvan Leto uyanacak mı? Zeynep ile Halil İbrahim'in arası düzelecek mi? Yılmaz'ın Halil İbrahim'e karşı yapacağı yeni hamle ne olacak? Yılmaz kardeşini neden şimdi ortaya çıkarttı? Yılmaz'ın babası ne zaman gelecek? Rızvan ile Yılmaz'ın yaptığı o hain düğün planı ortaya çıkacak mı? Bu soruların ve çok daha fazlasının cevabını alacağınız bu videoyu dikkatlice ve sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Videoya başlamadan önce dizi uzun yıllar devam etsin diyenler bu videoyu beğenerek sayılarını belli etsinler. Bir de Mart ayına kadar 50.000 abone hedefimiz var. Abone olarak bu hedefe ulaşmamıza katkı sağlayabilirsiniz. Evet, Hudutsuz Sevda yine akıcı bir bölümüyle ekranlara geldi. Fikret ile Halil İbrahim'in düşmanlığı başladı ama ikisinin de ilk hedefi Yılmaz olacak. Yılmaz da son bölümde bir şey söyledi. Şu an hala kaçak yaşayacağını ve ansızın ortaya çıkıp Halo'yu öldüreceğini söyledi. Yılmaz muhtemelen önümüzdeki bölümde de değil, daha sonraki bir bölümde Halil İbrahim'in karşısına çıkacaktır. Yapacağı o sürpriz sonucunda sürprizle karşılaşacaktır. Yılmaz'ın artık sonu yavaş yavaş geliyor. Senaristler öyle bir yazıyor ki rota hep değişiyor. Yılmaz bir geliyor bir gidiyor gibi oluyor. Ama Temel'in ölmesiyle de düşünüyorum ki Yılmaz'ın da sonu geliyor. Çünkü Halil İbrahim'in öfkesi gerçekten çok çok büyük. En son bu öfkeyi sevgilisi Yasemin öldüğünde göstermişti. Şimdi de Temel öldüğü için bu kadar öfkeli. Bu adam öylesine öfkeli ki Zeynep'e aşık olduğunu artık öğrendik. Yani ona olan aşkı öfkesinin yanında hafif kalıyor. Zaten Zeynep de bu dediğimizi gördüğü için Halil İbrahim'den ayrıldı. Muhtemelen o öfke bitmeyene kadar da Zeynep Halil İbrahim'e dönmeyecektir. O öfkenin de Yılmaz'ın ölümüyle biteceğini söyledik. Geçen bölüm analizlerimizde o kanlı düğünün ses getirmesi adına büyük kayıplar verileceğini söylemiştik. Temel ile Reşit'in öleceğini söylemiştik. Diğerlerinin de kurtulacağını söylemiştik. Dediklerimiz harfiyen çıktı. Analizlerimiz ortadadır. O bakıma da kanalımızı takipte kalın. Ama siz de yorumlarda kendi analizinizi yazmayı unutmayın. Tüm konular hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Evet, Rızvan Leto yeni bölümde uyanacaktır. Rızvan'ın da uyanmasıyla bu düşmanlık biraz yumuşayacaktır. Yani Fikret ve Zeynep'in Halil İbrahim'e olan siniri biraz azalacaktır. Rızvan ile Yılmaz'ın bildiği o hain düğün saldırısını başka bilen kimse yok. Tabi Nergiz dışında. Eğer ki Rızvan'ın o saldırıya alet olduğunu ve o yüzden Halil İbrahim'e sıkmak istediği ortaya çıkarsa Rızvan herkes tarafından dışlanır. Çünkü adam öyle bir kahpelik yaptı ki bu kahpelik eğer olur da ortaya çıkarsa Rızvan'ın işi biter. Bu olaya en fazla kızacak kişi de Fikret olur. Fikret öyle sınırları olan bir adam ki belki de silahı babasına çeker sıkmak ister.
Umarım Rızvan'ın bu kahpeliği ortaya çıkar. Rızvan bir aydır komada yatıyor. Ne zaman ayaklanacak diye soranlar için Rızvan ilk aşamada yatalak kalabilir. Birkaç bölümlük o tarz bir senaryo yazacaklarını düşünüyorum. Ama hep sakat kalma gibi bir ihtimal yok. Yani ileriki zamanlarda ayaklanacaktır. Yine aynı şekil kahpeliklerine devam edecektir. Öyle omurgasız bir adam ki başına gelen hiçbir şeyden ders çıkarmıyor. Temel'in intikamı alınacak mı derseniz de asıl intikamın Rızvan'dan alınması gerekti. Ama Halil İbrahim'in Rızvan'a artık bir şey yapacağını sanmıyorum. En azından şimdilik Temel'in intikamını Yılmaz'dan almanın peşine düşecektir. Öte yandan diziye yeni oyuncular girdi. Damla'ya az sonra geleceğim. Öncelikle Hakan'dan başlayalım. Hakan abisi Yılmaz'a Leto'ların kulağı olması için geldi. Leto'larda ne olup bittiğini hem babası hem de abisine anlatmaya geldi. Hakan ilk aşamada hiç kimsenin hedefi olmayacak. Ama ileriki zamanlarda hedefe girecektir. Çünkü Hakan'ın da babası ve abisi gibi bu pis işlerde olduğu ortaya çıkacaktır. Hakan'ın Damla'yla da alakası olduğunu gördük. Damla'yla arasında birliktelik olmuş ama Hakan bu bölüm yaptığı hamleyle Damla'nın kendinden uzaklaşmasını sağladı. Damla da zaten bir kaşar olduğu için onu tehdit etti. Damla Hakan'ın bu pis işlerde elinin olduğunu biliyor. Hakan'ı da bununla tehdit etti. Seni Fikret'e derim dedi ama ondan sonra gidip Fikret'le içti. Oraya muhtemelen Hakan'ı söylemek için gitti ama vazgeçti. Çünkü o an Fikret'i baştan çıkarmak istedi. İçtikten sonra kalkıp son bir hamle yaptı. Fikret onu tuttuğu anda aralarında bir şeyler oldu. Damla bu işin peşini bırakmayacaktır. Peki sizce Damla amacına ulaşıp Fikret'i baştan çıkarabilir mi? Ulan bir de öyle bir şey ki bu Damla'yı Levent'e yapacaklar. Abi kardeşe bu hainlik yapılırsa var ya, acaba nasıl bir şey ortaya çıkar? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Evet, reyting sonuçlarına gelmeden önce bölüm değerlendirmemizi yapalım. Bölüm evet aksiyon bakımından yetersizdi. Ama sonuç olarak senaryonun böyle ilerlemesi gerekiyordu. Diziye yeni karakterler dahil oldu. Hastane sahneleri, hapis sahneleri oldu. Bir de üstüne zaman atlaması filan da olunca dizi karman çorman bir hal aldı. Evet, bölüm çok karışıktı ama bu senaryoya göre de, yani bu hikayenin anlam ve bütünlüğüne göre de gidebileceği en hızlı şekilde gitti. Yani yine hızlı geçti. Bu dizinin de öyle güzel bir yanı var ki konuları uzatmıyorlar. Evet, anlatılan şey güzel anlatılıyor. Hatta detaya da iniliyor ama sonuç olarak boş konuşmalar geçmiyor. Bu bölüm Asiye ile Nedime'nin sahneleri de iyiydi. İkisinin birbiriyle olan çekişmeleri çok iyiydi. La bunlar ileride aynı evde <laughs> yaşarsa da şaşırmam ben artık. Şaka bir yana dizinin bu bölümü de diğer tüm bölümler gibi iyiydi. Ama o son sahne bence olmadı. Daha heyecanlı bir şekilde bitirebilirlerdi. Son sahne hakkında sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağıya yazmayı unutmayın. Evet, geldik reyting sonuçlarına. Dizi totalde yine reytingini artırarak kendi rekorunu kırdı. Diğer Gruplarda maalesef biraz düşüşe geçti ama yine de gördüğünüz gibi tüm Perşembenin en çok izlenen dizisi oldu. Hudutsuz Sevda dizi ekibini tebrik ediyoruz. Bu bölüm böyle olması gerekliydi. Önümüzdeki bölümlerde daha aksiyonlu ve daha raconlu sahneler geldikçe bu reytingler daha da artacaktır. Bu videoda son bölüm gibi bayağı karışık ilerledi. Bazı yerlerde yalpalamış olabilirim, kabul ediyorum. Öz eleştirimi de yapmak istedim. Bir de üniversite sınavlarım var. Ha belki de son sınavlarım olacak. Bu dönem mezun olabilirim. Bir çıtırdan dua ederseniz de sevinirim. Sınavlarım olduğu için bu videoda yeteri performansı göstermemiş de olabilirim. O yüzden hoş görmenizi temenni ediyorum. Videodan çıkmadan önce abone değilseniz 50.000 abone hedefimiz için abone olmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Yenisinde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.